Kapatırken de hortumu tutuyorsun. Basıncını alıyorsun. Bak saat 200'de. Basınç sıfıra düşecek. Makineyi kapatıyorsun. Temizliğini de aynı şekilde yapıyorsun. Buradan temiz su gelecek. Bunun içinde de temiz olacak. Aynı zamanda bunun içerisinde bir filtre var. Bu filtreyi de her gün temizliyorsun. Gördüğün gibi burada bir filtre var. Bu filtreyi de her gün temizliyorsun, çıkartıyorsun. Şurası yukarı gelmek olmak şartıyla bak. Böyle değil. Şu contalı yer yukarı gelecek buraya. Ondan sonra sıkıyorsun. Ama bunu her gün temizlemek zorundasın.